Vakit kaybetmeden hemen e, yeni savaşımıza girdim arkadaşlar. Bunun yerine bombacıları alalım. Bir de topçuları alalım. Güzel güzel kardeş kardeş bir güzel saldıralım. Ne dersiniz? Geç attım ama olsun, sorun yok. Hepsi bir taktiğim de aslında. Geç atmamın bir sebebi var tabii ki. Fazla hasar vermek için tabii ki. Açık ve net. İşte bu kadar. Hadi savaş makinem hadi. Hadi aslanım benim hadi. Yapıştır abi. İşte bu. İşte bu. Muhteşem. Muhteşem o saldırı o. Harikasın o. İşte bu be. Aslanlarım benim. Hadi savaş makinesi, topçuya yakalanma bir kardeşim. Bir güçlendireyim seni. Hadi hadi basıyorum. İşte bu. Güçlendirdim. Bir kere daha yakalanma. Bir kere daha bir güçlendireyim abi. Belki üçleriz. Hadi sonuna kadar basıyorum. İşte bu. Kahraman yeteneğini kullanmak için bunu yapmak zorundaydım arkadaşlar. Bayağı bir bekledim bu arada. Hadi aslanım benim. Aga be bombacı. yüzde doksan iki muhteşem bir saldırı oldu arkadaşlar. Zafer.